Good morning, you stunning sack of fucking sunshine. Rise and fucking grind. Do you fucking know what today is? Today's the day you remember who the fuck you are.
Günaydın. Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelenler için ben Tuana. Bugün günlerden de çarşamba ve sizlere bir sabah rutinimi çekeceğim. Şu anda uyandım. Size videoyu çekebilmek için normal saatimden neredeyse bir 20 dakika daha erken kalktım. Saat şu anda 52 geçiyor. Hala uykum var. Bugün iki tane tam yazılım var. Bir tane fizik yazılım var, bir tane din yazılım var. O yüzden kalkıp hazırlanmam lazım ama çok üşeniyorum. Biraz daha yatacağım sanırım. <laughs> 2 dakika daha yatayım. Ondan sonra kalkayım, hazırlanalım. Arkadaşlar burada bir kaçak buldum. Çocuk burada bekliyor. Neden burada duruyor anlamadım ama burada. Şimdi ilk önce yüzümüzü yıkamaya geldik. Şimdi ben Kader'in serisine başladım. Minopür serisine. Şu anlık memnunum. Bir hafta falan oldu daha sanırım kullanmaya başlayalı. Memnunum. Durulayıp geleceğim. Arkadaşlar bu çocuk biraz hıgık tutmuş. Hıgık tutmuş benim aşkım. Hık hık yapıp duruyor. <laughs> Arkadaşlar şimdi yüzümü duruladım ve odama geldim. Şimdi cilt bakımının devamını yapacağız. Burada toniğimiz var. Toniğimizi süreceğiz. Ben bunu pamukla sürmüyorum. Böyle direkt elimle buna giriyorum arkadaşlar. Oldu. Şimdi hemen bir üzerimizi değiştirelim. Çünkü saat ilerliyor. Servis gelebilir her an <laughs> derken daha servise büyük ihtimalle 25 dakika falan var. 25 dakika boyunca sıkılacağım düşündüğüm için saçımı falan yaparız bugün belki. Çünkü genelde okuldakiler beni hep yatağımdan nasıl kalktıysam, bakın tip olarak, saç olarak yatağımdan nasıl kalktıysam öyle görüyorlar. Okula böyle sanırım saç yapıp gitmem Bir elimin parmaklarının <laughs> sayısını geçmemiştir. Bu yüzden belki bugün hazır zamanımız varken böyle bir şey yapabiliriz. Hadi o zaman hemen giyinelim. Arkadaşlar <clears throat> oraya düzleştiriciyi koydum. Ve şu anda giyindim. Saçlarımın şu haline bakar mısınız? Hani gerçekten şaka gibi. Neyse şimdi ilk önce düzleştireceğiz. Zamanımız kalırsa uçlarına belki birazcık maşa yaparız. Burada kombin de şöyle duruyor. Üzerime okul tişörtü, altıma kargo pantolon giydim. Üzerine de bunun birazdan Nike sweat giyeceğim. Şimdi hemen hızlı bir şekilde saçımı düzleştirmeye başlıyorum. Arkadaşlar şimdi saçımı yaptım. Umarım arkası olmuştur. Çünkü ben genelde pek arkasını önü kadar yapamıyorum. Ama bence oldu ya. Olduğu kadar. Daha fazla uğraşamayacağım. Şunu şimdi videolarını izlerim. Son olarak saçıma bundan sıkacağım. Keratinli bu saç spreyi. Saçımın üzerinde çıkan şu minik telcikler var ya, bunları bastırmak amacıyla. Bakın. Yapıştılar. Böyle onları yapıştı. Ben makyaj yapmıyorum. Sadece bugün size özel bir rimel sürerim. Onun dışında okula giderken hiç makyaj yapmıyorum. Önceden bir tint mint falan sürüyordum yüzüme. Artık onu da sürmüyorum. Sadece şurada yüzümde şu an bir tane sivilce var. Aktif olarak. Bakın şu alnımdakini görüyor musunuz? O da gidecek artık. Adaya veda edecek. Ama etmeden önce şu stop kreminden süreceğim. Böyle. Bunu da çok yaymamak gerek. Bu yüzden birazcık yeşil duruyor. Bu sebepten ötürü de şöyle. Tamam. Bu kadar yeterli. Hemen rimel getireyim ve rimel sürelim. <coughs> Şöyle rimellerimiz var. Bir Sky High, bir Kiko. Bu arada Sky High'lar bitti. Hani şakasız bir şekilde gerçekten bittiler. Ama ben hala daha zorluyorum. Çünkü Sky High benim en sevdiğim rimellerden bir tanesi. O yüzden böyle hala daha fırçasını kullanmaya devam ediyorum. Bittiğini kabul etmek. Hayır. Hala kullanmaya devam etmek. Evet.
Artık ben 17 oluyorum. Gerçekten 17 bana çok çok büyük bir yaş gibi geliyor. Çünkü hani neredeyse reşit olmanın eşiğindeyim. Hani 17 olduktan sonra artık reşit olmaktan ay alacağım. Çok korkunç. Çünkü ben açıkçası bu yaşlarımı çok seviyorum. Mesela bana hep hangi yaşında kalmak istersin diye sorsalar sanırım ben 16 derdim. 17 bile benim için bu kategoriye giremeyecek büyüklükte bir sayıydı. Ama şimdi bir bakmışsınız ki 17 oluyorum. Gerçi beraber büyüyoruz. Sizlerle beraber büyüyoruz. Ben bu işte biliyorsunuz YouTube'da çok küçüklükten beri varım. Bu yüzden birazcık duygusalım. Umarım güzel yaşım, güzel yaşımız bize güzellikler getirir. Şans, başarı, sağlık, huzur getirir. Şimdi Kiko'ya gerek kalmadı. Çünkü bunun fırçasıyla kirpiklerimi kaldırdım. Ve gayet yeterli. Normalde yapmıyorum. Bence bu bile şu anda fazla. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bizim olmazsa olmaz benimle hazırlanan adımımız ve alanımızdaki bir şeyi unuttuk. O da body mistlenmek. Hemen bu işi yapalım. Çünkü servisin de gelmesine çok çok az kaldı. Ve ben de şimdi size çantamı göstereceğim son olarak. Bu arada bu <laughs> din çalışma kağıdı, bunu kızlarla beraber çıkardık. Kulaklığım var. Bu şekilde birkaç yiyecek bir şey de götürüyorum bugün yanıma. Fizik kitabı var. İşte defterlerim var. Burada kartlığım var. Sonra kalemliğim var. TYT soru bankam var. Burada kimyada bir şey çözmüşüz, o var. 11 matematik var. Matematik kitaplarını ben genelde yanımda taşıyorum. Sonra yine bir matematik bir şey çözmüşüz. Onlar var. Yani açıkçası çantam bu şekilde. Hemen ön kısma da bakalım sizinle beraber. Şimdi burada da şöyle kağıtlar var. Bunlar ne diye soracak olursanız. Bunlar biyoloji. Hatta bunları çıkarabilirim. Biyoloji çalışma kağıtları. Dün biyoloji yazılım vardı. Yeşil çay var. Yeşil çay en sevdiğim. Kahve var bir tane. İşte lastiklerim var. Okulda bunları bazen takıyorum. Ve ön tarafta bu kadar arkadaşlar. Hemen sivitimi de giymek istiyorum bu arada. Çünkü servisimin gelmesine 5 dakika kaldı. O yüzden birazcık elimi çabuk tutmam lazım. Of, saçım başım hepsi şu anda dağıldı zaten. Keşke saç spreyini daha sonra sıkma fikrini akıl etseydim. Neyse şöyle siviti düzenliyorum.
Böyle oldu. Altından da formam görünecek. Hazırım. Şöyle son defa da size nasıl göründüğümü göstereyim istedim. Bana göre bu arada okul için en rahat kombin bu ki ben bu kombini dışarıda bile giyerim. Şimdi bunları arkadaşlar hızlıca kaldırıp kapının yanına koyacağım. Kapının yanında da şöyle telefonumu da alayım şuradan.
Annem şeyden de alsaydın Nutellalı.
Aldım. Yine şarjım dolmuş. Bu arada telefonum bir dakika geri. Bunu fark ettim. Neyse onu artık bir ara üşenmediğim bir zaman diliminde düzelteceğim.
Ne sınavın var?
Fizik ve din.
Allah yardımcın olsun.
Ve dinde hocayla iddiaya girdik. Ben dinden 100 alamadığım için <laughs> hoca eğer 100 alırsam bana kantinden büyük kahve ısmarlayacak.
Hadi bakalım.
Hemen dişlerimi fırçalayıp geliyorum. Hemen. Abi. Hoca abla aradı. İniyorum ben artık.
Kaban anne.
Boş ver ya. Şunları ver.
Tamam, üstüne giy ver kabanını.
Servis çok sıcak oluyor.
Tamam. Anneciğim.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.
Hadi görüşürüz, iyi dersler.